Türkiye'de bir ilk. Munzur Üniversitesi ile Pertek Termal Tesisleri işbirliğiyle kaplıca tıbbi uygulamaları hizmete girmiştir. Başlıca uygulamalar: termal banyo tedavileri, inhalasyon buhar soluma tedavileri, içme kürleri, şifalı suyun içilmesi, fizyoterapi ve egzersiz programlarıyla kombinasyon. Kaplıca tıbbının tedavi verdiği bu hastalıklar Pertek Termal Tesislerinde uygulanmaya başlamıştır. Romatizmal hastalıklar, romatoid artrit, kireçlenme, bel-boyun ağrıları, cilt hastalıkları, sedef, egzama, akne, kronik yaralar, metabolik hastalıklar, obezite, diyabet, kas ve iskelet sistemi hastalıkları, fibromiyalji, kas yorgunluğu, nörolojik hastalıklar, felç sonrası rehabilitasyon, böbrek ve idrar yolları taşlarında, idrar yolu iltihaplarında ve prostatta, mide ve ince bağırsak rahatsızlıklarında, kronik ülserlerde, stres, uyku bozuklukları, bağışıklık sistemi gibi hastalıklarınızda tedaviniz için kaplıca tıbbi uygulama merkezimizde şifa bulun.